Yürüyordum ve hep yürüdüm. Tomurcuk açan sokaklarda içimdeki aşkı arıyordum. Yürek yangın, her yanım ateş, yangınlar içinde yürüyordum. Titrek lambaların ışıltısı korkutmuyordu ve hiç aldırmadım sokağa düşen gölgeleri. Dersim gibi içli, dalgın ve asi arsızlığımla yürüyordum. Karanlığın gülümseyen köşesinde gelecek zaferin ışıltısı vardı gözlerinde. İnanç, ısrar, güven parıltısı. Dağ dağ, kent kent, sokak sokak durmadan, bıkmadan. Hep aradım Dersimli kızın sıcak ve uzak gözlerini. O uzanırdı. O uzadıkça ben yürürdüm memleketimin öteki yakasına. Ağrısını çektiğim Dersim'e. Saçlarından menekşe, nergis, kekik kokusu eserdi. Bahar gecesinde düşen çiğ damlasıyla ıslatırdı yüzümü. İncitmeden, ürkütmeden dokunurdu. Aha, tam buraya, yüreğimin sol yanına. Saçlarından mor dağların rengi düşerdi yüzüme. Sevda sevecenliğinin yumuşaklığında sığınağım olurdu Dersimli kız. Sıcaklığında ta uzakları görürdüm. Karşısında oturur bakardım. En güzel yeri memelerinden emer, iki munzur dağı yapardım. Onlardan şarap içer ovalara akardım. Munzur gibi süt beyaz düşlerimle akardım. Durmadan, çılgın ve delirircesine tutuşmuş fırtınalı kavganın serüveniyle akardım. Ama ne bir ah ne bir aman yazılı değildi Dersimli kızın sıcak ve uzak gözlerinde.
Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama, ben söyleyeyim sen ağlama.
Zalim anan bana vermez, zalim anan bana vermez. Oturup da sen ağlama, boyun büküp sen ağlama. Hele ne olur, ne olur, ne olur, hele ne olur, ne olur, ne olur. Yar sen benim olsan ne olur, kız sen benim olsan ne olur.